Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e-futbolda e, sizlerle beraber klasmanda bir maç yapacağız. Öncelikle size bir e, klasmana çıktığım kadromu şey yapalım. Bu kadroyla çıkıyorum. Ardından e-futbol diyelim. Şu anda üçüncü klasmandayım. Ee, bu üçüncü klasmandaki ilk maçım olacak. Videoda maça geçmeden önce e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yani e, yeni bir kanalız ve yeni videolar çekmeye başlıyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi e, bağlantı kontrol ediliyor. Ee, bekliyoruz. Ee, bu arada ufaktan kendimden bahsedeyim. iki bin on yediden beridir eski adıyla PES, yeni adıyla e-futbol oynuyorum ve rakibimiz geldi. Üçüncü klasmandayız. Bakalım, Ahmet diye birisiydi. Formalar çok da şöyle bakalım, güzel bir formamız var mı? Şu forma ya da şu formayı ben beğeniyorum. Şu formayı yapalım. Evet. Şimdi aşağı bakan oyuncumuz şu anda yok. Bu güzel. Şuradan rakibin kadrosuna bakalım. Mbappe'si falan var. İyi bir kadrosu var aslında. Yani biraz bizi zorlayacak. Bedavadan ile Kaka ve Bale'i almış. Orta sahası biraz boş gibi. Yedekleri de iyi yani. Şöyle bir burada Saliba biraz daha hızlı. Ona bireysel talimat vereceğim. Adam markajı buradan Mbappe'ye ve e, defansta derin çizgide Makelele kalsın. Hücumda ofansifte düzeltiyorum. Defansifte Nuno Mendes ve Çakılı kalmaya da burada Ronaldo'ya vereceğim. Hemen şuradan da takım ruhunu hemen biraz yükseltelim. Uzun top ve üç bin, üç bin yüz yetmiş bir oldu. Umarım videomu seversiniz arkadaşlar. Oyunun sesini kapattım. Sesim engel olmaması için.
Hem size maçı sunmayı hem de oynamayı planlıyorum. Umarım güzel bir oyun olur. Ve maça biz başlayacağız. Hemen duraklattı. Biz de bakalım. Farklı bir ayar yap ya da başka bir şey yapıyor mu? Yok. Kadrosu da yine aynı şekilde sabit bırakmış. Bekliyoruz, evet. Ve ilk vuruşumuzda Ronaldo ile başladık. Şöyle Palmer, Iniesta aradan olmadı. Pas geçmedi. Şöyle kapattık Saliba'yla. Çok iyi. Arkaya doğru gördük ama Ronaldo yetişemedi o topa. Afu çıktı. Nesta orada çok boşluk verdik. Hemen şöyle kalecimizle Schmeichel'ı uzaklaştırdık. Palmer indirebilirsin. İndiremedi. Makalele güzel kapattı ama yine rakipte kaldı. Iniesta şöyle yukarı doğru gördük ve boşluk var. Ribery. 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 Şöyle çektik. Bir ayak içi ama maalesef Neuer çoktan gelmişti kaleye. Şöyle Ronaldo'ya geçmedi. Vinicius, Kalete. Vinicius yine aldı, çekti, baktı. Allah, çok boşluk verdik. İyi bir gol yedik arkadaşlar. Orada orta sahada çok boşluk verdik. Ama düzeltebiliriz. Yani güzel bir goldü. Şöyle bir evet. Ronaldo'ya şöyle bir orta. Vuramadı. Ribery. Ribery. Hadi. Ribery. Çok saçma bir şey oldu. Top geçmedi. Pep Guardiola. Nesta oradan ve tamamdır. Cafu'yla kapattık ama az önce çok garip bir pozisyon oldu. Yani Ribery bir vuramadı. Oyuncular bir farklı hareketler yaptılar. Orada Steven Gerrard'ı Allah Guardiola vurdurmadık. Evet, şöyle bir Ronaldo'ya doğru. Ronaldo alırsın. Aldı. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle yukarı doğru Ribery boş kaleye gol. Atlayalım arkadaşlar. Yani öne geçmesini arkadaşın çok fazla izin vermedik. Yani uzun bir süre galip gelmesine izin vermedik. Makalele uzun bir top Ribery ama Orada bir hata, evet, ama top yine arkadaşta kaldı. Ve Ribery tekrardan aşağıyı gördük. Çok da güzel ama yetişemedi. Güzel taç. Orta kafa gol gelir mi? Orta kafa gol bekliyoruz. Şöyle bir şöyle bir şey yaptık. Maalesef çok geç kaldı oyuncumuz Palmer. Şöyle geri döndük. Ortaya doğru, evet, Iniesta olmadı. Bale'den Steven Gerrard'a, Steven Gerrard ve Saliba'yla kalecimize rahatız. Şöyle dikebiliriz çünkü Ronaldo ileride indirebilir diye düşünüyorum ama indiremedi. Olsun. Makalele o, orada Bale'i kapatmamız gerekiyor. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi ama orada Makalele vurdurmadı. Çok güzel. Hadi. Yetişemedi Palmer. Arkadaşlar Palmer biraz sanki ağır kaldı gibi. Uf, direkten çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Sanki bir Palmer'ı değiştirmemiz gerekiyor orada. Yani çünkü orta sahada çok tam bir şey uygulayamadı. Onun yerine Kevin De Bruyne. Şöyle Ribery ile, evet. Eto'yu aldık. Sol tarafa Ronaldo'yu koyduk. Ribery oyundan çıktı ve ikinci yarıdayız. Mbappe, Aka, tekrardan Mbappe. Çiftli oynuyorlar. Hani bir oradan bir buradan. Aman aman aman. Vurdurmayalım. Evet, çok iyi. Çok iyi. Arnold ve Nuno Mendes. Ya internetten kaynaklı ya da benim cihazdan kaynaklı bir gecikme var. İşte Mbappe attı golü. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. Devam. Kevin De Bruyne, Messi, Messi. Geç kaldık burada. Orada Cafu'yla çektik ama Cafu çok iyi. Messi, Eto'o, Iniesta çok güzel. Kevin De Bruyne aşağı, Eto'o ve Ronaldo gol. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. He, geriye gelebiliyoruz. Hani geriden oyunu tekrardan beraberliğe getiriyoruz ama üçüncü golü bulma konusunda bizim bir sıkıntımız olacak gibi diye ben düşünüyorum. Çünkü oyun birazcık kasabiliyor bazen. Çok güzel. Eto'o, hadi. Adams izin vermedi.
Adams herkes de iş yapar. Iniesta yapma bunları, yapma bunları, yapma. Makelele çok iyi. Ronaldo'ya Ronaldo sıçrayamadı. Önünü kapattık. Ve Messi geri dönmek zorunda kalmıştı. Şöyle bir Eto'ya doğru bir pas. Adams yine geçit vermedi bize. Biz kontra ataklarla hedef, yani gol bulmaya çalışacağız. İşte orta sahada Kevin De Bruyne'nin geriye gelmesinden ötürü biraz, evet. Heh. Şöyle aldık o topu. Aldık o topu. Aldık gidiyoruz. Messi, Messi, Messi. Messi çok geç kaldı. Messi şöyle dışarı doğru. Kevin De Bruyne ve gol. Çok güzel bir gol. Kevin De Bruyne. İlk defa üç ikiye geldik. Adam çift geldi. Ben de geriye doğru biraz bir tık çektim. Çünkü çok fazla baskılı gelecek diye düşünüyorum ben. Şöyle bir uzaklaştırdı topu. Samuel Eto'o doğru. Eto'o aman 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 aman. Orada evet top çıktı. Çok çok iyi. İki tane ileri aldık oyuncuların ama Eto'o aman diyeyim. Hadi olmadı. Messi, Saliba şöyle bir kontrolle, evet Nesta çok iyi. Iniesta geri doğru dönerken Iniesta, Kaka burada çok sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle uzaklaştırdık tekrardan. Eto'yla Eto'o, çünkü bu toplar çıkmazsa gerçekten çıkmıyor. Haydi be. E, Magalhaes izin vermedi ve Vinicius işte bir daha tekrardan yukarı oynayacak. Evet, topu çok iyi kestik. Şöyle aldı. Baktı, topu döndürdü. Eto'ya. Eto, Eto aşağıda Ronaldo bomboş ve gole bakın. İşte evet, bir kere arkadaşlar, arkadaşlar rakip oyuncunun kalesinde Manuel Neuer var, açılıyor. Bir de çift açılma vermiş. Oyuncular iyice açılıyorlar ve bu da bizim rahat rahat gol bulmamızı sağlıyor. Eto'ya doğru döndürdük. Ronaldo. Ne oldu? Ronaldo. Ronaldo oyun kastı. Ronaldo. Siz gördünüz arkadaşlar, ben orada basmama rağmen hala hala atmadı Ronaldo orada. İşte maç bitti. Size grafik şeylerini internet A değişimini göstereceğim. Son dakikada orada bir hani aşırı kötü oldu şurada. Zaten doksandan sonra iyice bir düştü. Ama yine de maç güzeldi. dört ikilik bir maçtı. Arkadaşımızın eline emeğine sağlık. Ee, ve bununla ilgili ha, yeni yeni videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.